Yol verin bakayım. Açılın, bir şey almayın ha! Çekil bakayım. Şikayet edeceğim hepinizi. Burası pazar yeri mi, adliye mi be?
Gereği düşünüldü. Sabıka ve doğum kayıtlarının istenmesine, tanıklara davetiye çıkarılmasına, başka hususların daha sonra görüşülmesine karar verildi.
Hadi yürüyün.
Çoluk çocuk geldik buralara. Vah vah vah. Yapma, yapma! Ay! Aman! Kollarım koptu, in artık, in!
Bunların bir şey soracağı yok canım. Biz ne gidip geliyoruz böyle?
Sıkıysa gelme. Jandarmayla götürürler namussuzu.
Her seferinde beni getirme bari oğlum. Bittim. Var mıyım yok muyum bilmiyorum. Kim fark edecek oğlum?
Sen ne diyorsun baba? Hepimizi tek tek soruyorlar kapıda. Bir eksiğimiz olsa o saat içeri atarlar sahtekarlıktan. Hay ben senin davanı.
Ben de senin.
Ahmet aslanım, bu böyle yürümez. Cepte para kalmadı. Gel bir minibüs ortak tutalım.
Sığmayız.
Sıkışırık be. Çocukları kucağımıza alırız. Kafanı çalıştır biraz. Araba parasından batacağız.
Daha batacağımız mı kaldı ki? Ya yemek paraları?
Onu da düşündüm. Bizim avrat börek yapsın. Sen de söyle avradına yumurta filan kaynatsın.
Bunu iyi dedim bak.
Kafa bu aslanım. Bir damacana da su alırız yanımıza, içip içip şişsinler. <laughs> Ya biz bunu daha önce niye düşünmedik?
Vermez.
Ben isterim.
Hay Allah razı olsun. Mazot parasını biz veririz canım. <laughs>
Bebelere balon, hadi balon abi, bebelere balon, bebelere balon, kutuyu çevirin abi, bebelere balon, bebelere balon.
Ayranım var abi, buz gibi ayran abi. 32 düşe keman çaldırıyor abi.
Dondurdun lan bizi.
Kaç paraya geldik ama biliyor musun?
Abi bir bardak
Hiçbir şey almayın. Çekilin lan. Doğru adliyeye. Bir şey almayın ha. Bana bak. Gebertirim lan, alma.
Ya çekil şuradan be. Ya durun be. Geç kızım geç. Ya hele durun bir dakika be. Davacı biziz, tamam mı? Onlar bizim üstümüze saldırdılar. Hakim sorarsa öldürmek maksadıyla taşlı sopalı saldırdılar diyeceğiz.
Hakarete uğradık. Dayak yedik. Evimizi bastılar. Katil gibi bıçakla saldırdılar, anlaşıldı mı? Şu dakikadan itibaren karşımızda düşmanımız var.
Gel kenara gel.
Celaloğlu Yunus Çakmak, Osmanoğlu Ahmet Oğuz.
Dikkat edin ha. Hadi yürüyün gelin bak.
Hadi yürüyün bakalım. Yürüyün toplanın.
Gereği düşünüldü. Doğum ve sabıka kayıtlarının istenmesine,
Of anam of.
tanık... Efendim?
Yok bir şey hakim bey. Allah adaletimize, devletimize zeval vermez.
Pek de güzel koktu mübarek.
Baba su koy verme şimdi ha.
Sana bir müjdem var sevgilim, beyazları giy, gülleri saklı. Sana bir müjdem var, dinle sevgilim, beyazları giy.
Herifler yağlı kapıyı bulmuş. Tiyatro seyreder gibi bizi seyrediyorlar.
Böylece efendim, biz ağzımızı bile açmadan 2 yıldan fazla gittik geldik mahkemeye. Hakimin karşısına çoluk çocuk ip gibi diziliyoruz. Sorgu sual yok. Yaz. Gereği düşünüldü. Çat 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 çat, hadi yürü. <laughs> Buna can mı dayanır kardeş? Elde avuçta ne varsa sattık. 2 dönüm tarla gitti.
Benim 3.
Lan ben senin aklını ne yapayım?
Bir büyük de durun lan, aptal mısınız? Mahkeme işi çıkarmayın demedi kardeşim.
Ya? Şimdi ben sana 50 tane tokat atsam gider misin mahkemeye?
Tövbe!
Bir kere adaletin eline düşmeyeceksin efendim. Düştün mü yandın. Falanca ayın filanca gününe git gel. Dava bir tane değil ki. 4 tane mübarek. <laughs> Sonunda efendim artık bilmiyorum. Hangi davanın hangi oturumuydu bizim hakim konuştu.
Sizin davaların hepsini bir güne toplayalım da ayrı ayrı gidip gelmeyin.
Hay Allah senden razı olsun hakim bey.
Çok sağ olun efendim.
Ellerinden öperik.
Dosyalarınızı inceledim. Aslında bunların dördü de bir dava.
Öyle efendim, bir dava bile değil, yarım.
Ahmet Oğuz'un şahsi dava dosyası ile aile efradının Yunus Çakmak ve aile efradına açmış oldukları davalar bir dosyada birleşebileceği gibi Yunus Çakmak'ın şahsi dava dosyası ile aile efradının Ahmet Oğuz ve ailesine açmış olduğu davalar da bir dosyada birleşebilir. Ne dersiniz?
Birleştirelim efendim.
Kabul efendim, hayatımızı kurtardınız.
Gereği düşünüldü.
Yahu adam durdu durdu, 2 sene sonra yaptı babalığını.
Siz niye bir avukat tutmuyorsunuz kendinize?
Avukat?
Tabii ya. Günah değil mi bu ihtiyara, bu çocuklara? Size baktıkça içim acıyor vallahi. Verin bir vekaletname, siz de işinize bakın.
Yahu kardeşim, hepinizin bugün mü iyiliği tuttu be? Lan Ahmet, biz bu avukat işini niye hiç düşünmedik?
Ne bileyim, aptallaştık işte.
Nereden bulacağız avukatı?
Hükümet Caddesi'nde Rıfat Bey.
Sağ ol hemşerim.
Peki ben ne olacağım?
Rıfat Bey sana da bulur.
Hadi yürü gidelim.
Geleyim enişte.
Yok, siz bizi adliyenin önünde bekleyeceksiniz. Bir yere ayrılmayın ha.
Yuh senin gibi evlada, böyle kolayı var da mahkemelerde niye süründürüyorsun?
Lan! Ne koşturuyorsun? Adres bende.
Yavaş baba.
Bak aslanım, avukat mavukat iş büyüyor. Yine bir sürü masraf çıkacak. Gel şu davadan vazgeçelim.
Olur mu öyle şey ya? Çocuk oyuncağı mı bu? Sen vazgeçsen hükümet vazgeçmez.
İyi lan, sen kaşınıyorsun.
Efendim, dosyalar incelendiğinde verilen dilekçelerin çelişkilerle dolu olduğu görülmektedir. Ayrıca tanıkların ifadeleri de çelişkilidir. Bu nedenle davacıların, sanıkların ve tanıkların tümünün yeniden duruşmaya getirilerek ifadelerinin alınmasını talep ediyorum.
Dur, aman yapma, gözünü seveyim.
Oturun lütfen.
İzninizle. Sayın meslektaşımla aynı görüşte bağlanıyoruz efendim. Biz de tanıkların tümünün çağrılarak kimin kime vurduğunun, kimin kime hakaret ettiğinin tespitini istiyoruz efendim.
Yaz, gereği düşünüldü.
Rıfat Bey, biz size çoluk çocuğu buraya getirmeyelim diye vekalet vermiştik. Ne yapacağız şimdi? Vallahi ben bu masrafa dayanamayacağım. Mahvoldum. Bir kolayı yok mu?
Kolay olur mu kardeşim? Hukuk işi bu. Her şeyin bir usulü var. Mart'ın 5'ine gün verdi hakim. Topla getir çocukları.
Sana avukat tutmayalım demedik mi? Al işte. Bak nasıl yokuşa koşuyorlar. Çek cezanı.